ATV ekranlarında geçtiğimiz hafta eğlenceli, komik, heyecanlı ve büyük ödüllü bir yarışma başladı. Döndür Şansını. Ünlü oyuncu Şoray Uzun'un sunduğu Döndür Şansını, sevilen ekran yüzlerini ve sanatçılarını yarışmacı çiftlerle eğlenceli oyunlarda buluşturdu. İlk bölümde neler oldu? Araba ödülünü hangi çift kazandı? Yarışmanın ünlü isimlerinin ilk yorumları neler? Merak ediyorsanız buyurun birlikte izleyelim.
Heyecanlı ve zorlayıcı ama bir o kadar da komik oyunlarda buluşan ünlüler Yavuz Seçkin, Ümit Karan, Bülent Serttaş, Savaş Kıran, Özlem Yıldız, Larissa Gacemer, Zeynep Mansur ve Turu Çizgen yarışmanın ilk bölümünde kıran kırana mücadele verdiler.
Hoş geldiniz. Bekle, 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 bekle. Biliyorum çok yorucu.
Bu eğlenceli anlara geri döneceğiz ama önce mikrofonu yarışmanın sunucusu Şoray Uzun'a bırakalım.
Çember 23 kez döndü. 400 puanı.
Görüyorum ki siz de bayağı eğleniyorsunuz sunarken.
Eğlenmemek mümkün değil. Biz birbirimize çok sık tıraş yaparız. Birbirimizi fırçalarız. Şu an Bülent abi bana fırça atıyor. Evet, ama çok ağır fırçalar atıyor.
Sizin iyi.
Kadroyu görünce tabii çok heyecanlandım. Neler yaparım bilmiyorum yani.
Onların da neler yapacağı belli değil tabii ki.
Efsaneler bizimle beraber.
Evet, efsaneler yarıştı. Onlardan biri olan gol kralı Ümit Karan'ın futbolla ilgili bir oyunda başına bakın neler geldi.
Bekle, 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 bekle.
Hadi.
Dur, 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 dur.
Hadi be! Hadi!
Yapma ya.
Ümit Karan'ın heyecanına kulak verelim şimdi de.
Uzun zamandır ekranlardan uzak kaldım. Hep bir sürpriz sürpriz güzel bir program bekledim. Hırslı rakiplerimiz var. O çok önemli. Ama dediğim gibi biz bir takımız. Bizim takım da çok hırslı. Çok güzel bir ekip kurdular diye düşünüyorum. Keyifli oyunlar var. Zaman zaman madara olsak da, <laughs> yenilsek de ama keyfini çıkartmaya bakıyoruz.
Liverpool'a 2 tane golü var. İster inanın ister inanmayın. Yerle yeknesak olmuş şu hemen elimin altındaki bu muhteşem sporcu <laughs> sadece bir gol attı 90 saniye içerisinde.
Her zaman iddialıyız da bazen zaman zaman rezil olmak varmış.
Şans butonunda belirlenen oyunlar sonucunda bakın Yavuz Seçkin'e hangi oyun çıkıyor.
Allah.
Pimpon Köpüklü pimpon oyununu oynayacaksınız.
Allah.
Kaç puan karşılığında acaba kim oynayacak? Hemen belli oluyor şimdi.
500 gelse.
Aa, Ben.
200.
Olsun.
200 puan karşılığında Kübra siz oynayacaksınız.
Görüşeceğiz.
Haydi Yavuz abi.
Görüşürüz.
Yarışma eğlenceli ama söz konusu siz olduğunuzda daha da artacak diye düşünüyoruz eğlencenin dozu. Haklı mıyım?
Elimizden geldiği kadar içimizdeki enerji, gücü yansıtmaya çalışacağız. Neşeyi, keyfi vermeye çalışacağız. Ama ekip yani bana çok fazla iş düşeceğini düşünmüyorum. Çünkü hakikaten ekip çok enerjimiz çok yüksek.
Bir araya gelince enerji
Yani bu ekipten 3 program çıkar yani. <laughs> Evet.
Ünlüler ekibinin yarışmacılarından en iddialılar ilk bölümde biraz şanssızlık yaşadılar. Örneğin Bülent Serttaş.
Hayır.
Bana bakıyor.
Abi dur.
2 puanla geçti.
18-20 Ümit kazanıyor ve 300 puan alarak yarışmamızda liderliğe geliyorlar.
Yarışmanın en eğlenceli anları kuşkusuz Bülent Serttaş'ın ayağında paletlerle dönen çemberde koşmasıydı.
Bülent! Bülent!
Yavaş!
Bülent!
Bülent abi yavaş! Bülent abi Allah aşkına.
Son 10 saniyeye girdik. 9, 8, 7, 6, 5, 4. Bir tur daha Bülent abi. 1.
Böyle eğlenceli bir yarışmada sizi görmek şaşırtıcı değil çünkü her zaman gülümseyen bir yüzünüz var.
Evet. Ya amacımız zaten insanları keyiflendirmek. Piyasada da beni işte
Yalnız ben korksaydım sıçradım.
Gördüğünüz gibi fanatik hayranlarım var böyle.
Ne mutlu size.
I love you Bülent. I love you Bülent. I love you Bülent. I love you Bülent.
Hem eğlenceli hem de mücadeleci olan Bülent Serttaş ekibinin de favori isimlerinden biri.
Bence Bülent abi bir kere iyi bir rakip. Şimdi oyunları biz de bilmediğimiz için yani bize sürpriz çıkıyor.
Başınıza ne gelecek bilmiyorsunuz.
Mesela şans oyunu çıkarsa Larissa hiçbir zaman kaybetme şansı yok. Yavuz zaten bir kere çenesiyle rakibi bitirebilir yani. <laughs> Moralmen çökertebilir yani her türlü. Yani herkesin farklı farklı özellikleri var.
Ümit Karan'ın söylediği gibi güzel oyuncu Larissa Gacemer kendisine çıkan şans oyununda gülen taraf oldu.
Çevirin.
Harbiden işkence bu. Ya!
Ve çevirin.
Bizde, bizde.
Hiç işkence yapacak bir kıza da benzemiyordu bu. Kaç tane?
Çevirin.
Ay!
Çevirin.
Perişan olduk.
Evet.
Ekip arkadaşların hakkında ne düşünüyorsun? Hepsi çok eğlenceli.
Ya herkes çok eğlenceli, herkes çok komik. Yani neler duyuyorum ben orada. <laughs> Keşke bir kamera dursun da dinle her şey. Vallahi onlar müthiş insanlar, mükemmel bir şey takım oldu.
Ünlüler ekibinin bir başka kadın üyesi Özlem Yıldız bakın yarışmayla ilgili duygularını nasıl ifade ediyor.
Başınıza neler gelecek oyunlarda hiç biliyor musunuz? Sürprizlerle mi dolu?
Ya sürprizlerle dolu da hangi oyunu kimin oynayacağını bilmediğimiz için biz de burada heyecanla kim öne çıkacak bekliyoruz şansımızı.
Sizce kim en iddialıdır?
En iddialı. Ya aslında oyuna göre herkesin iddialı olduğu bir şey var yani ama kime ne çıkacağı belli değil. Tabii ki hani o top atışlarında ya da vurmalarda erkekler daha güçlü olduğu için daha iddialılar. Biz biraz da aslında bana şimdi fırça taşımak çıktı. Hani biraz daha hanımların daha kolaylıkla yapabileceği bir oyun.
Çok güzel. Evet.
Sakin, sakin. Sakin. İyisin evet. Nazlı. Orada sakin Nazlı. Orada sakin.
Sakin.
Nazlı, orada sakin.
4-3 yaptı.
Ne olursun.
Hemen gel.
Çok iyisin, çok iyisin.
Süper.
Hadi, hadi.
Evet.
Nazlı.
Sakin.
Heyecanlı ve bir o kadar da eğlenceli geçen mücadelelerde Zeynep Mansur'sa rakibiyle basket oyununda karşı karşıya geldi.
Zeynep Hanım, Zeynep Hanım, sakin. Ya,
Çok güzel. Böyle devam.
Bu atışla
Atarsın.
Bu basket giderse
Yani
Bitir.
Kübra Hanımefendi 100 puanın sahibi olacak.
Biraz
Kritik bir basket.
Aşkım atıyorum.
Evet.
Bismillah.
Sakin.
Ekran başında izlemek kolaydır, yapabilirim gibi gelir ama şimdi işin içinde yer alınca bir de heyecan katınca oldukça zor gibi görünüyor.
<laughs> Kesinlikle burada olmak zaten heyecanlı bir şey. Bir de becerebilme telaşıyla belli bir süre içinde bunları yapabilmek bir hayli zor ama dediğim gibi çok da keyifli.
Basket oyununda karşı takıma puan kazandırsa da Zeynep Mansur ünlüler ekibinde olmaktan çok mutlu.
Hepsi çok yakın tanıdığım, çok sevdiğim arkadaşlarım zaten. O yüzden çok keyifli oldu. Yeni tanıdığım iki kişi var yalnızca. Diğer hepsi zaten çok yakın görüştüğüm arkadaşlarım. O yüzden güzel, biraz böyle Luna Park'ta gibiyiz aslında, burada eğleniyoruz.
Zeynep Mansur'un Luna Park benzetmesine biz de katılıyoruz. Öyle ki başarılı oyuncu Savaş Kıran'ın Salıncak'ta oyunu gerçekten izleyicilerine bir park eğlencesi yaşattı.
O zaman bir tane daha gelsin.
Savaş çok iyi gidiyor.
İşte bu. İşte bu.
Ben çok eğleniyorum açıkçası. Kadromuz çok sağlam. Hep birlikte Yavuz abi olsun, Ümit abi olsun. Aşırı zevkli yani. Desteklemesi bile zevkli. Çok keyif alıyorum.
Ekranda izlemek kolaydır ama stüdyoda yarışmacı olmak nasıl bir duygu?
Şöyle hem eğlenceli hem de rekabet isteyen bir yarışma. Çok zevkli. Desteklememiz gereken yerler var. Desteklenmemiz gereken yerler var. Yakalayınca çok güzel oluyor bence.
Ünlülere karşı oynadıkları 10 oyunun sonunda toplam puanlarıyla öne geçen Ümit ve Kübra çifti final etabında araba için yarıştı.